Mehdi askerlerinin evleri sırtlarındadır ne demek?
Benim güzelim çok temiz yüzlü ve bayağı güzel bir kız. Allah ona uzun ömür, sağlık, sıhhat, hidayet, cennet nasip etsin. Cennette de kardeş etsin. Evler sırtındadır. Yani sabit bir yerde kalmaz. Sabit ev meraklısı değildir. Mal mülk meraklısı değildir. Nerede akşam orada sabah. Nerede Allah nasip ederse orada yatar. Nerede Allah nasip ederse orada yemek yer. Sadece Allah için yaşar. Sahabe devri gibi veyahut İsa Mesih zamanı gibi. Ne yapıyorlardı? İşte sandal oluyor, onu satıyor. Ağı oluyor, onu satıyor. Tarlası oluyor, onu satıyor. İsa Mesih'le beraber geziyorlar. Nereye giderlerse orada konaklıyorlar. Bir hayırsever oluyor. Mesela onun evinde kalıyorlar veyahut bir han gibi bir yer oluyor. Orada kalıyorlar. Yahut dışarıda, açık havada bir yerde yatıp o şekilde hayatlarını idame ettiriyorlar. Dolayısıyla sabit ev anlayışı yok. Bütün dünyayı kendi mekanları, kendi evleri olarak görüyorlar. O anlama geliyor.